Ha, gidiyorum şu an. Giriyorum, giriyorum. Girmek üzereyim ve gir. Neredeyse girdim. Girdim. Belki bir şey yazarlar. Bu sefer bak bence. Yani bir şey yazmış olabilirler yani. Bu önemli bir şey Esma. Bakmak önemli önemli. Evet. Bir dakika, gerçekten girdi mi? Gerçekten girdi mi? Tamam, inandım. İnandım, hadi inandım. Bir şey yazmış mı? Bir şey yazmış mı? Bir şey yazmış mı? Yani petler mi? Mesela gülmüş olabilir, kızmış olabilir, mesaj vermiş olabilir. Asya 580. Evet. Bakayım. Hayır, 580. Aa, hiçbir Aa, kıyafetini değiştirmiş. Aysma, bir dakika. Girdiğinde senin hesabına girmeden önce kıyafetini değiştirmiş olabilir mi? Bu gerçekten senin hesabına girmiş olabilir mi? Bay bay. Ben PKX'de yeni başlamadım. Bay bay. Aysma. Neredesin? Neredesin? Ben geldim. Hayır. Bence şimdi değil.